Herkese merhaba. Yayınladığımız videolardan haberdar olabilmek için ücretsiz olarak abone olabilirsiniz ve sizlere daha kaliteli içerikler üretebilmemiz için videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı lütfen ihmal etmeyin. Bu şekilde bizlere destek olmuş olursunuz. Hazırsanız başlıyoruz.
Trafik polisinin işaretlerine bakacağız. Öncelikle trafik polisinin işaretlerinin anlamları neler, onları öğreneceğiz. Daha sonra da bu işaretler ile alakalı sınavda nasıl sorular geliyor, işte o sorulara bakacağız. Yani kısa, net, özet şeklinde bir soru videosu olacak ve hem de sorularını çözmüş olacağız. Bu video bittikten sonra hemen yukarıda video sonunda bir kart çıkacak. O kartta trafik polisinin işaretleriyle alakalı günümüze kadar en çok sorulan soruları derledim, bir video hazırladım. Bu video bittikten sonra da o kartı tıklayarak o videoyu izlemenizi isteyeceğim. Yine orada da pekiştirmiş olacağız. Şimdi şu anki görselimiz, bakın trafik polisi burada iki şekilde de durabilir. Yani kollarını sağa ve sola doğru açabilir veya işte şu an gördüğünüz gibi kollarını aşağıya doğru düz bir şekilde de bırakabilir. Trafik polisi bu şekilde kavşakta duruyorsa eğer yol sadece kolların gösterdiği yönde trafiğe açıktır diyeceğiz. Yani şu an şöyle baktığımız zaman trafik polisinin ön ve arkasına bulunan araçlar duracaklar. Kol istikametine bulunan araçlar geçecekler. Kırmızı ve mavi renkli araçlar trafik polisinin kol istikametine kaldıkları için onlar geçecekler. Ama sarı renkli araç trafik polisinin arka kısmında kaldığı için, ön ve arkasına kaldığı için duracak. Sorusu nasıl geliyor ona bakalım. Bu şekilde geliyor. Şekildeki trafik görevlisinin işaretine göre 2 numaralı aracın sürücüsü ne yapmalıdır diyor. 2 nolu araca bakıyoruz. Yine burada mantık aynı. Yol kolların gösterdiği yöndeki trafiğe açıktı. Yani 1 ve 3 nolu araçlar geçebilir ama 2 ve 4 nolu araçlar durmak zorunda. O zaman bizim cevabımız ne oluyor? A şıkkı beklemeli oluyor çünkü durması gerekiyor. Yine buraya bakalım. Burada da yine bir sınav sorusunu görüyoruz. Burada trafik polisi kollarını sağa ve sola doğru açmamış değil mi? Aşağı doğru düz bırakmış. Yani bazen yorulabiliyor yani trafik polisleri. Bu yüzden bu şekilde durduğunda da yine mantık aynıdır. Ne olacak? Oradaki motosikletli durmak zorunda. Hangi araçlar geçecekti? Kolların istikametine bulunan araçlar geçecekti. Ve yine hemen burayı da bakalım. Şu anda çıkmış sınav sorularını görüyorsunuz aslında. Yine burada da mantık aynı. 2 ve 4 nolu araçlar durmak zorundalar. Kol istikametine bulunan 1 ve 3 nolu araçlar geçecekler. Ve yine buraya baktığımız zaman da mantık aynı. Kol istikametine bulunan traktör geçecek. Adı trafik polisinin ön ve arkasına bulunan otobüs veya işte diğer araçlar duracaklar. Ve hemen bu işaretimiz sınavda da en çok sorulanlardan biri.
Sola yanaş ve dur, sağa yanaş ve dur şeklinde. Trafik polisi elini yukarı doğru kaldırıyorsa eğer bu dur anlamında arkadaşlar. Bu durdur, bunun başka bir anlamı yok. Dur. Ama ne diyor? Bakın kolunu sola doğru çevirmiş değil mi? Sola yanaş ve dur. Sağa yanaş ve dur. Biz bunu ne zaman görüyoruz? Trafikte çevirmelerde görüyoruz değil mi? Yol kenarında dubalar vardır, polis aracı vardır ve polisler vardır. Gelen aracı durdururlar. Ne der? Sağa yanaş ve dur. Yani şu anki işareti vererek araçların sağa yanaş ve durmalarını isterler. Orada ne yaparlar? İşte kimlik bilgilerine bakarlar, ehliyetine bakarlar değil mi? Hani gerekli denetimi yaparlar. Yine sorusu bu şekilde. Şekildeki trafik görevlisinin yapmış olduğu işaretin sürücüler için anlamı nedir diyor sınav sorusunda. Geç, hızlan, yavaşla, sağ yanaş ve dur. Mantık ne? Aynı, elini yukarı kaldırdı, duracak. Ne tarafa dönermiş? Sağ tarafa. Sağ yanaş ve dur şeklinde. Trafiği hızlandırma hareketi ve trafiği yavaşlatma hareketi. Şu anki gördükleriniz trafik polisinin gündüz hareketleri. Birazdan da gece hareketlerine bakacağız. Trafiği hızlandırma işareti. Bakın kolunu ileri ve geri olarak hızlı bir şekilde gel gel diyerek sallıyor değil mi? Bu trafiği hızlanmasını isteyen bir işaret. Diğeri ise trafiği yavaşlatma işareti. Yukarıdan aşağıya doğru yarım ay şeklinde yavaşla yavaşla diyor. Biz burada ne yapacağız? Yavaşlayacağız. Hemen sorusuna bakalım. Şekildeki trafik görevlisinin yapmış olduğu işaretin sürücüler için anlamı nedir? Dur, hızlan, yavaşla, sağa yanaş. Ne yapıyor? Kolunu yukarıdan aşağı doğru indiriyor. Yani yavaşla yavaşla diyor değil mi? O zaman C şıkkı diyeceğiz. Yine şekildeki trafik görevlisinin yapmış olduğu işaretin sürücüler için anlamı nedir diyor. Sağa yanaş, yavaşla, hızlan, dur şeklinde. Bakın kolunu ileri geri olarak hareket ettiriyor değil mi? Yani hızlan hızlan diyor araç sürücülerine. Sol taraftaki trafik sağa gidebilir, sağ taraftaki trafik sola gidebilir şeklinde. Hemen soldaki görsele baktığımız zaman sol taraftaki araçların sağa gidebileceğini söylüyor. Çünkü sağ kolunu kaldırmış. Hemen sağdaki görsele baktığımızda da sağ taraftaki sürücülerin kolunu sol tarafa doğru kaldırmış ya düz bir şekilde sola gidebileceğini bize bildiriyor. Ve geldik gece işaretlerine. Şimdi biraz önce gördüklerimiz gündüz işaretleriydi. Şu anki gördüğümüzde gece işaretleri nereden anlıyorum? Trafik polisinin eline baktığınız zaman bakın kırmızı şeklinde bir çubuk var değil mi? Öyle söyleyeyim. Bu gece aydınlatma sağlar değil mi? Yani fosforludur. Hani öyle düşünün. İşte biz bu hareketlerin gece olduğunu anlıyoruz. Zaten 3 tane hareketimiz var. Gece geç işareti, gece dur işareti, gece dönüş işareti. 3 tane. Biz gece olduğunu buradan anlayacağız. Gece geç işaretine baktığımız zaman bakın 180 derecelik bir açı ile değil mi trafik polisi kolunu sağ taraftan diğer omzuna doğru götürüyor. Biz buna gece geç diyoruz. Diğerine baktığımız zaman 90 derecelik bir açı var. Yani daha kısa bir açı var değil mi? İşte bu da bize dur anlamına içeriyor. Gece dur işareti şeklinde. Diğerine baktığımız zaman daha geniş bir açıyla trafik polisi kolunu sağdan sola doğru götürüyor değil mi? Yani bir dönüş işareti var gibi, sanki trafik polisi dönüyormuş gibi. İşte buradan da gece dönüş işaretini anlıyoruz. Sorularına bakalım. Trafik polisinin, trafik görevlisinin geceleyin ışıklı işaret çubuğunu şekildeki gibi hareket ettirmesinin sürücüler için anlamı nedir? Geç işareti, dur işareti, yavaşlatma işareti, hızlandırma işareti. Doğru olan cevabımız tabii ki gece geç işareti olacaktı. Trafik polisine baktığımız zaman 180 derecelik bir açı ile kolunu omuzuna doğru götürüyor. Biz buna gece geç işareti diyoruz. Bir de şuna baktığımız zaman bakın daha kısa değil mi? O zaman trafik görevlisinin geceleyin ışıklı işaret çubuğunu şekildeki gibi hareket ettirmesinin sürücüler için anlamı nedir diye bir soru geldiği zaman dur işareti, geç işareti, yavaşlatma işareti, hızlandırma işareti diyor. Biraz önceki 180 derece daha geniş bir açıydı. Biz ona gece geç işareti demiştik. Ama şu anki daha 90 derecelik bir açı, yani daha kısa bir açı değil mi? O zaman ne diyoruz? Gece dur işareti diyoruz. Gece olduğunu ben nereden anlıyordum? Trafik polisinin eline bakıyordum. Bakın kırmızı fosforlu bir çubuk var elinde. İşte bu olduğu zaman gece olduğunu anlıyordum. Zaten 3 taneydi. Ve şu anki gördüğümüz trafiğin bütün yönlere kapanma hali olacaktı. Bütün yönlere, yani trafik polisinin bir kavşakta olduğunu düşünün. Hatta şöyle yapalım. Bir kavşakta olduğunu düşünün. Trafik polisi bu şekilde durduğu zaman trafik duracak arkadaşlar. Bakın şu anda ne yapıyor? Görseldeki gibi değil mi? Kolunu sağ yukarıya kaldırıyor. Yani trafik tamamen kapalı. Bu trafiğin bütün yönlere kapanma hali söz konusu. Neden? Oradan bir ambulans geçiyor değil mi? Bunu ambulans geçtiği zaman yapabilir. Makam araçları geçtiği zaman yapabilir. Veya herhangi bir durum vardır. O zaman trafiğin tamamen durması için yapabilir. İşte biz bu anlama trafiğin bütün yönlere kapanma hali diyoruz. Bu video bitti. Hemen yukarıda çıkan kartı tıklayarak sınavlarınızda en çok çıkan trafik polisi işaretlerini, sorularını bulup çözdük. Kısa bir video. Ona da mutlaka bakmanızı öneririm ki daha da pekiştirmiş olalım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.